Bir sayıya x denirse x, bu sayının bir bölü ikisinin çarpı bir bölü iki, üç eksiğinin eksi üç. Matematik dilinde yazılışı nedir? Bakalım. X bölü iki olarak düzenledim. Eksi üç hangi şıkta var? B şıkkında. Metin ifadenin matematik olarak yazılışı. Bir sayıya dört x denirse dört x, bu sayının üç bölü ikisinin çarpı üç bölü iki, bir fazlasının artı bir fazlasının matematik dilinde yazılışı. dört ile iki sadeleştirdik, iki kaldı. iki x çarpı üç altı x artı bir. C şıkkı. bir bölü ikisi altı olan sayının, sayıya x diyorum. Sayının bir bölü ikisini aldım. Eşittir altıymış. Bu sayının bir bölü üçü kaçtır? X sayısının aynı sayının bir bölü üçü sorulmaktadır. Kırmızı ifadeden x'i bulalım. İçler dışlar çarpımından x eşittir on iki gelir. Bu ifadede on ikiyi yeri yerine yazdığımızda üçe bölmek durumundayız. dört. B şıkkı. bir bölü dördü beş olan sayının bir sayımız var. X olsun. Bunun bir bölü dördü beşmiş. Devam edelim okumaya. Aynı sayının üç bölü ikisi kaçtır? X'in üç bölü ikisi sorulmaktadır. Kırmızı ifadeden x'i bulalım. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda x eşittir yirmi çıktı. X yerine yirmi yazalım. yirmi çarpı üç bölü iki. iki ile yirmi sadeleşir. on kaldı. on kere üç otuz. C şıkkı. bir bölü on yedisi on bir olan sayının bir sayımız var. Bunun bir bölü on yedisi on birmiş. Mavi ifadeyle de üç bölü on yedisi kaçtır diye soruluyor. Aynı sayı x üç bölü on yedi eşittir soru işareti. Bu ifadede içler dışlar çarpımı yapmadan gideceğim. Dikkat ediniz. bir bölü on yedi üç bölü on yedi. üç kat arttırarak soruluyor. O zaman on biri de üç kat arttırırsam otuz üç olacaktır. Direkt olarak bulabilirim. C şıkkı. dört yüzün üç bölü dördünün dört yüz çarpı üç bölü dördünün devam ediyor. bir bölü ikisi kaçtı? Aynı ifadenin bir bölü ikisi gene çarpı bir bölü iki. dört yüzde dört sadeleşir, yüz kaldı. yüzde üç çarpılacak. Dışarıdaki bir bölü iki duruyor. üç yüz çarpı bir bölü iki sonuç yüz elli. D şıkkı. Binde dördü altı olan sayı kaçtır? Bir sayımız varmış. Bunun binde dördü. Binde dördü altı eşittir altı. Bu sayı sorulmaktadır. dört ile bin sadeleşirse aşağıda iki yüz elli kaldı. iki yüz elli ile altıyı çarpmamız lazım. X eşittir bin beş yüz. E şıkkı.
yüzde yirmisi on virgül yirmi olan sayı kaçtır? Sayıya x diyorum. yüzde yirmisi verilmiş on virgül yirmi. Hemen sadeleşmeleri yapalım. yirmi ile yüz sadeleşti. Aşağıda beş kaldı. X eşittir beş kere sağ tarafın hepsi on virgül yirmi. Çarpma işlemini sade bir şekilde yan tarafta yapalım. Virgül yokmuş gibi değerlendiriyorum ve sonuç elli bir bin çıktı. Şimdi virgüle bakıyorum. iki tane kaymışsa sonuçta iki tane virgül atıyorum. Sıfırlar değersiz oldu. Sonuç elli birdir. X eşittir elli bir A şıkkı. Bir sayının x dört bölü beşinin çarpı dört bölü beş altı fazlası artı altı aynı sayıya x'e eşittir. X soruluyor. dört x artı otuz bölü beş olarak yazabilirim sol taraftaki ifadeyi. Sağ tarafta x kaldı. dört x artı otuz eşittir beş x. dört x'i sağa gönderirsek sadece x kalır. X eşittir otuz. D şıkkı. Hangi sayının x dedik? üç eksiğinin eksi üçün ifade önemli. üç eksiğinin yarısı çarpı bir bölü iki eşittir on altı eder. Eşittir on altı. İfadeyi bir kere daha yazalım. X eksi üç çarpı bir bölü iki eşittir on altı. iki on altı ile çarpılırsa x eksi üç kalmış olsun burada. otuz iki x eşittir otuz beş. C şıkkı. Hangi sayının x bir bölü üçünün çarpı bir bölü üç beş fazlası artı beş on dört eder. Eşittir on dört. X bölü üç artı beş eşittir on dört elde ettik. beşi yan tarafa gönderdiğimizde dokuz kalacak. X bölü üç çarptığımızda üç ile dokuzu x eşittir yirmi yedi. D şıkkı. Hangi sayının x üç bölü ikisinin çarpı üç bölü iki on fazlası artı on aynı sayının dört katına eşittir. Aynı sayının dört katına eşittir. Düzenleyelim. üç x bölü iki artı on eşittir dört x. üç x artı yirmi bölü iki elde ettik. Sol tarafı dört x. iki ile çarpalım sağı. üç x artı yirmi eşittir sekiz x. üç x'i gönderdiğimizde sağ tarafta beş x kaldı. yirmi her iki tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir dört. A şıkkı. İki kardeşin yaşları oranı iki bölü üç. Kardeşler A B olsun. A bölü B iki bölü üçmüş.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu kardeşlerin yaşları olabilir? E şıkkına bakalım. otuz dört bölü elli bir acaba iki bölü üç oranını vermekte midir? otuz dört ve elli bir on yedi ile sadeleşirse ikisini de on yediye bölersem iki bölü üç kalacaktır. Evet, iki bölü üç oranını verdi. Doğru şıkkımız E'dir. Bir de diğer şıklardan bir tanesine bakalım. Mesela A'yı inceleyelim. on bölü on dört acaba eşit midir iki bölü üçe? Her iki tarafı ikiye böldüğümde kalanlar beş bölü yedi olacak. beş bölü yedi iki bölü üçe eşit değildir. Diğer şıklarda yanlış çıkacak. E şıkkı doğrudur. iki bölü üç ile on iki tane kitap alınan paranın, paraya x dedim. Bu paranın iki bölü üçü ile on iki tane kitap alınıyormuş. Tamamı ile kaç kitap alınır? Yani x ile ne kadar kitap alınır? X nedir? iki x eşittir üç ile on ikiyi hemen çarparsam otuz altı, ikiye bölersem x eşittir on sekiz bulundu. on sekiz tane kitap alabilirmişiz. B şıkkı. iki bölü beşi ile iki deste kalem alınabilen paranın, paraya x dedim. Dikkat ediniz, deste diyor. Bir destede on tane madde vardır. iki deste olursa bunun sayısı yirmidir. Yani para x'e bunun iki bölü beşi çarpı iki bölü beşi yirmi tane. iki deste yirmi tane. yirmi tane kalem alınabilmektedir. Buradan hemen x'i bulabiliriz. iki x eşittir yüz, x eşittir elli çıktı. Sorumuza bakalım. Aynı paranın üç bölü beşi ile kaç tane kalem alınabilir? Yani elli lirayla elli liranın üç bölü beşi sadeleşti. otuz tane kalem alabiliriz. E şıkkı. iki bölü yedisi ile dokuz silgi alınabilen bir paranın, bir paramız var x. altı bölü yedisi ile kaç tane silgi alınır? Hiç denklem kurmayacağım. Pratik bir metot var. Oranlar aynı, paydalar aynı. iki bölü yedi, altı bölü yedi. ikiden altıya üç kat artış varsa dokuzda üç kere artacaktır. dokuz kere üç, yirmi yedi. A şıkkı.